Önceden kamyonculuk yapardık doksanlı yıllarda şeylerde. Kamyonumuz vardı. doksan altı yılında İstanbul'a gittik. Ondan sonra güvenlikte çalıştım. dört sene, dört buçuk sene güvenlikte çalıştım, emekli oldum. Orada on bir sene İstanbul'da kaldım. Ondan sonra şimdi çocuklar geri dönüş yaptı. Yeniden bunlara Orköy'den, Orköy bana çıktı. İki tane Orköy'den aldık. on tane de kendi paramızla aldık. Yeniden bu işe üç dört ay önce hiç hayvanımız yoktu. Çocuklar İstanbul'dan geri dönüş yapınca yeniden işte Orköy'den çıktı. on tane de kendimiz parayla aldık.
iki bin yedi yılında evlendim. Sonra şoförlüğe geçtim, tır şoförlüğüyüm. Avrupa'ya çalıştım on üç sene. Ondan sonra iki, on gün önce döndüm köyüme. Hayvanlar aldım. Orköy'den iki tane inek, inek çıktı bize. Bu iki buzağısı oldu. Kendi paramızla da biraz aldık. Ee, şu anda köydeyim. Babama yardım ediyorum. Babamla beraber hayvancılık yapıyoruz. Abim. Beraber döndük köye komple. Artık buradayız. Tarlamız, bahçemiz var, her şeyimiz. Yani herkese tavsiye ederim. Bu hayvancılık güzel. İstanbul'da rutubet, yorucu, trafik, sıkıntılı İstanbul. Köy sakin. Ortam güzel burada. Her şey organik. Tarladan, bahçeden topluyoruz her şeyimizi. Yani burası güzel. Gençlere de örnek oluruz yani belki. Biz geldik iki, iki genç olarak abimle. Artık burada hayvancılığa girdik. on iki tane hayvanımız var şu an büyükbaş. sekiz tane buzağımız var. dört tane daha doğuracak. Şu anda güzel bize bir şey oldu yani. Başlangıç oldu. Yani onu o verdi. Ondan sonra biz de kendi paramızla şey yaptık. Yani devlet güzel, daha fazla istedik ama inşallah talep edeceğiz yani. İnşallah verirler yani.
Ee, iki bin yirmi beşin Şubat ayında, Şubat'ın sekizinde geldik buraya. Şubat'ın onunda hayvancılığa başladık burada işte köyümüzde. Ondan sonra buzağlarımız oldu. Gebe inekler aldık. Kendim Orköy'den, Orköy'ün desteğiyle onunla öncülük oldu bize. İki tane inek. Kendimiz de aldık. Şimdi gebe geldi. on tanesi, on bir tanesi gebe. Şimdi dört tane doğuracak var. sekiz tane buzağımız var. Çok, çok iyi. Bize iyi bir başlangıç oldu. Allah razı olsun.
Ay.